Buradaki kuru olmalarının sebebi biri de burada romoklarla geçtim ya. Şey geçme makinesinden.
He. Ya mutlaka olur o.
Şeyde oldu geçti ya bak. Baksana bu dalın buraları da hep zarar gördü. Şey geçti ya, patoz makinesini ta oraya getirdim ben. Buraya çekmedim fındığı.
Ama şunu gördük. Değerli arkadaşlar, bugün Hendek bölgesinde ne mevki oluyor Ali Bey?
Hüseyin Şeyh.
Mahalle.
Hüseyin Şeyh Mahallesi.
He, Hüseyin Şeyh Mahallesi.
Evet.
Değerli arkadaşlar, Recep Kol Bey'in şu anda arazisinde bulunuyorum.
Hüseyin Şeyh.
Ali Kol Bey'le, Ali değil mi abi? Ali Bey Kol mu?
Ha, Ali. Ali Bey. İsmim Ali Bey.
Ali Bey Kol.
Evet.
Şimdi biraz Bey de eklendiği zaman Ali Bey, evet.
<laughs> İsmim Ali Bey yani o. Evet, ismim Ali Bey.
Kıymetli dostlarımla yeni tanıştık ama sanırım bir yıl önce mi tanışmıştık sizinle?
Evet, bir yıl önce.
Bir yıl önce. Recep Bey'le de daha sonra tanıştık. Çok güzel bir manzarayla karşılaştım. Bugün buraya ciddi kar yağdı. Ayımızda ay ışığı da çıktı şu anda. Ayaz da olacak bu gece. Ama ben buradan Ali Bey'e ve Recep Bey'e, Recep Bey şu anda il dışında olduğu için selamlarımı iletiyorum. Ali Bey, yüzünü görsün vatandaş.
<laughs> Görsün.
Şu anda ciddi bir güzelliği gördüm. Doğum güzel ama kar yağdı. Acaba bu gece ayaz olur mu? Ayaz olsa yapraklarımız ıslak mı diye bakarken çok şükür ki o yağmurdan sonra güneş çıktı herhalde.
Evet, güneş çıktı. Evet, biraz da rüzgar vardı.
Yani kar,
Allah'tan hani su kalmadı yapraklarda.
evet, yaprakta pek nem kalmadı arkadaşlar. İnşallah bir iki saat içerisinde o sabah ciddi sıcağa kadar bu kırağı veya donu biz burada atlatırız. Öyle tahmin ediyorum.
İnşallah.
Zaten bayramda mı kullanmıştınız AYSA Organik'i siz?
Evet, bayramdan önce kullandık biz.
Bayramdan önce kullandınız.
Evet. Evet.
İnşallah arkadaşlar biz bunu atlatacağız ama buradan Ali Bey Kol sayesinde size yine bir mesaj daha belirteyim. Kıymetli dostlar, ciddi bir iklim şu anda direnciyle karşı karşıyayız. Mutlaka ve mutlaka bizim ürünü kullanan arkadaşların birçoğu zaten biliyor ama mutlaka ne olursa olsun hangi tip besleme yaparlarsa yapsınlar, beslemelerini hemen bu soğuğun ardından yapsınlar. Ha, bizim ürünü kullanan arkadaşlara zaten biz birebir iletişimde bulunuyoruz. Bulunamadıklarımızı buradan iletiyorum ki bu hava geçer geçmez kullansınlar ki bitki kendisini toparlasın. Yanan gözenekler yeniden gözenek patlatsın. Yeniden döl bağlaması yaptıysa doğuma yazsın. Benim buradaki mesajım bu arkadaşlar. Burada ayrıca şu güzelliğe bakın. Ben kıymetli Tombiş kardeşim de geldi. Evet, mükemmel bir doğum var arkadaşlar. Şuraya Başkan şuralara gelsene. Mükemmel bir doğum var. Ben gerçekten hemen girdim karanlıkta. Biz bu güzellikleri şu anda yaşıyoruz. Maşallah abi çok güzel. Ali Bey çok güzel, çok güzel. Allah utandırmasın. Bu fındığımızın cinsi de buraya has bir yomra cinsi var.
Eyvallah.
Sakarya bölgesi. Efendim bura Kandıra gibi bu bölgelerde yomra dedikleri bir fındık var. Şuraya.
Zaten bahçenin genelliği sarı yağlı, kara yağlı var, sivri var.
Evet arkadaşlar, ciddi bir fındık var. Her gözeneğimiz maşallah fındık. Bu nemde kalmamış. Evet. Ciddi bir fındık var. Ve olmayanlar da doğuracak. Çünkü Recep Bey ciddi bir besleme yaptı. Buyurun. Çok güzel. Evet, Ali Bey, sizin fikrinizi bu dakikadan sonra alabilir miyim? Ben şimdi gördüklerimi konuştum. Siz ne dersiniz?
Ya ben gerçekten yani şimdi şöyle bir şey.
Sal, tamam. Sal.
Biz bu bahçeyi aldığımızda yani bu üçüncü, dördüncü sezon olacak.
Hı hı.
Yani biz burayı aldığımızda gerçekten burada bir sıkıntı vardı zaten. Yani burası bir orman gibiydi. Hani sezonluk geliydi buranın sahipleri. Abi biz ilk sene buradan 1,5 ton fındık aldık.
Kaç dönüm burası?
Burası toplam 20 dönüm.
20 dönüm.
20 dönüm. Ev yerini falan çıkarsan işte 18 dönüme tekabül ediyor. 18 dönümden 1,5 ton almıştık. En son aldığım 3,5 ton. Geçen sene Ayşe'yle başladığımızda.
Bir dakika. Ya şunu ya şöyle duysun şu çiftçi arkadaşlar ya.
<laughs> Şimdi <laughs> ya ben yalan söylemiyorum.
Şimdi bir de bir dakika hocam, yalan değil.
Hani ekstra ekstra dar da yaptım, yapmadım değil.
Şimdi
Hani bu bakım yapılması gerekenleri yaptım.
ya o olacak.
He.
Bizimkisi sade şey bir miktar destek.
He. He.
Bir miktar. Yani sen bunu içini kazmasan, bunu içerisine efendim diğer yapılması gerekenleri yapmazsan, budamasını yapmazsan, terbiyesini yapmazsan olmaz ki.
Yani işte
Burada ne vardı? Burada benim şimdi şurada hayretle baktığım, şimdi çiftçilerimiz çok abiyane bir bakış açısı var. Şöyle diyor. Ya diyor fındık zaten yok. Kardeşim ne kadar alıyorsun birim metrekareden, dönümden? 80 kilo. O senin zaten masrafın. Önemli olan bunu sen 2 tık, 3 tık üzerine çıkacaksın.
ya şimdi şöyle, şimdi fındığım var demeyeceksin bakmadığın sürece. Bakarsan fındığım var diyeceksin.
Sizin buradaki kültürünüze hayranım biliyor musun?
İşte.
Çok yani bir esnaf ruhuyla siz bahçeyle ilgileniyorsunuz.
Ya öyle olmak zorunda yani.
Mesela Sakarya'dan bundan 5 yıl önce bir çiftçi kardeşimiz bana şunu dedi. Ya dedi abi dedi çok güzel şeyler anlatıyorsun da dedi. Biz dedi bir dedi butik açtığımız zaman, bir market açtığımız zaman bir 200-300 dekorasyona masraf yapıyoruz dedi. Ama dedi biz de fındık yapıyoruz.
Bahçeye hiçbir hizmet etmiyoruz dedi.
O yok, o yanlış bir şey.
Benim kafamda o zaman var ya şimşekler parladı yani.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim ben açık açık. Şimdi biz ben de fındığı burada öğrendim işin açıkçası.
Belli.
Burada öğrendim. Şimdi <laughs> aynen öyle, yalan yok yere.
50 yaşından sonra mı? <laughs>
Biz şimdi, ben Karadenizliyim, ben Trabzon Sürmeneliyim.
Tamam.
Biz memlekette nedir? Fındığa böyle bakıldığını, böyle ilaç atıldığını biz bilmezdik. Biz ne yapardık? Seneye fındık zamanı geldi mi bir gübre vardı. Giderdik kooperatiften gübreyi alırdık.
Yaprak büyüsün, odun büyüsün.
Yaprak büyüsün, odun olsun.
He.
Salardık çayla birlikte fındıkla.
Evet.
Hadi ikisine de aynı gübreyi atardık zaten. Fındık geldi mi Mevlam ne vermişse onu toplar. Ne olduysa o oldu. Ama buraya geldikten sonra kazılacak, işte filizi alınacak. Biz köyde filiz almak bilmezdik. Ne de eşçil olurdu, dal olurdu. O da annem derdi ki hani fasulye dikmek için biraz büyüsün de sırık olsun. Hareket ederiz onu, bahçe fasulye ekeriz, ona dikeriz diye.
Herhalde canım yani şey yapmayız yani.
Öyle uzun olsun derdi. Kesme onu dedi, seneye keseriz.
Boşluk bırakmayız.
Öyle olurdu. <laughs> Öyle olurdu.
<laughs>
Ne kadar çok dal o kadar çok fındık.
Üşüyoruz arkadaşlar.
Ama buraya geldik ya, ocak burası olmuş aynı bir orman gibi.
He.
Ya bir ocakta 10 taneye dal var. Biz kıra kıra bak hala kırmışım, bak orası dal dolu. Ben 3 senedir kırıyorum. Traktörlerle odun çıkarıyorum içinden.
Onu da öğüt.
Onu öğütmeyeceğim. İşte sobada yakıyoruz daha kesmişim diye.
He, tamam o zaman problem yok.
Sobada öğütmede
Yani eğer böyle çalı çirpileri, ışkınları, filizleri öğüt hocam.
dal öğütmeyle gübre diyorum mesela.
He, evet.
Fındık karsuyunda ben öyle atmam mesela.
He,
Hayvan gübresiyle birlikte fındık karsuyunu, otu mesela vurduğum zaman üfleyip hepsinin bir yere harmanla üstüne de tarım kirecini katıyorum.
yeşil gübre. He. Oh oh. Hay sen Allah'ını seveyim işte ya. Ben tam oh.
Bazen bulabilirsem aşağıda mesela tavukçu arkadaşım var. O mesela yumurta tavuğu yapıyor.
Hı hı.
O talasla birlikte kuru gübre onunkisi. Ondan da 2-3 römork alıyorum. Hepsini birden fermante edip karıştırıyorum.
Akraba bir şey diyeceğim. O zaman şöyle diyeceğiz. Tertip. Herhalde 3 aşağı 5 yukarı aynı yaşıttayız. Şimdi arkadaş tavuk gübresi dedi. Tavuk gübresi çok güçlü bir üründür. Organik materyaldir. Ama arkadaşlar toprağınızda eğer kalsiyum yüksekse lütfen çok orantılı bir şekilde kullanın. Yani çok cüzi miktarda kullanın.
Şimdi bak o dediğin doğru ama o et tavuklarınki çok sıkıntılı.
Hı.
Çok fazla yabancı ot çıkarıyor ve toprağı çok çok sertleştiriyor.
He.
Ama bu dediğin yumurta tavuğu yetiştirdiği için piliç olarak daha tam gelişmediği için, yani bu bildiğin palet gübre gibi çıktığı için, az olduğu için, talasla birlikte karışık olduğu için daha bir şey oluyor.
Az yapalım. He. Onu diğer hayvansal değerlerle paçal yapalım madem ki öyle.
Havalı olduğu için. Aynen fermente ediyorum.
He.
İçine de tarım kirecini karıştırdığım zaman onu bir sene bekliyor zaten.
Evet.
O oluyor. Bütün hepsi fındık karsuyla birlikte iyice çürüyor.
Tarım kireci kullanma ona. Bak şimdi hep doğruları akraba bir şey diyeceğim o zaman.
Ama o kadar çok değil.
Bak tertip. Şimdi şeyde tavuk Gübresinin içerisinde kalsiyum yüksektir.
Evet.
Kök hastalığı yaparız. İçinde başka sen bir de kireç koyuyorsun.
İşte uç kuruluğu yapmaların sebepleri de budur bir şekilde.
Yani bu eğer anormal şekilde uç kurusu falan varsa bu ileride dengeyi bozarsın. Toprağın dengesini bozarsın. Onu bozmamak için hayvansal ve bitkisel diğer ürünler, mesela hayvan gübresi içerisinde az anlatacağım. Hayvan gübresi içinde çünkü çok önemli ders veriyoruz. Yani konu anlatıyoruz biz. Hayvan gübresinin içerisinde asit üre yüksektir. Tavuk gübresinin içerisinde ise kalsiyum yüksektir. Kalsiyum kilitleme yapar. Tamam mı güzel insan? Bu nedenle bak derin konular bunlar arkadaşlar. İleride daha iyi konulara gireriz. Ben fazla Ali Bey'i burada meşgul etmeyeceğim.
Şimdi burada da şunu söyleyeyim ama biz bunu yaparken bunu her sene yapmıyoruz.
Böyle kendisi tişörtle. He.
Şimdi ben burayı attım, bunu bir sene, bir sefere mahsus.
Evet.
O dediğini her sene yaparsan bu çok büyük sıkıntı.
Yok zaten 3-4 yılda bir.
Ha ne de biz buraya geldiğimizde, biz burayı aldığımızda bu bahçeye toprak analizini yaptırarak ona göre ben onları verdim.
Hı hı.
Tekrar toprak analizi yaptırdım. Ondan sonraki eksiklerini ona göre fazlam varsa eşeğe göre.
O zaman
Ha bilinçli, çünkü ben burada ne var ne yok bilmiyordum.
Ali Bey çok güzel iş yapmışsın.
Ne verilmiş ne verilmemiş bilmemişim.
Bak kutlarım sizi, tebrik ederim.
Heh.
Konu uzuyor.
Heh.
Bu hassas konu. Ben onun için vatandaş diyor ki aa çok güzel oldu.
Evet.
Ama gereğinden fazla verildiği takdirde toprakta kutuplaşmalara doğru gidersin.
Tabii canım. Zaten 3 yıl. He.
Tamam mı? Bir, az anlatayım burayı.
Hayvan gübresini attım, 3 yıldan bir atmayacaksın.
Konu onu 3-4 yıl devam etsin. Atmayın. Ama şunu yapın. Şimdi sen şu anda Aysa'yı kullanıyorsun ya, ürünlerimizi. Allah'ın izniyle bu atmış olduğun o tavuk gübresiydi, hayvan gübresiydi, yeşil gübreydi. Kullanılmayan materyalleri de değerleri de çözerek, ayrıştırarak köke hizmet edeceğiz ve mükemmel bir şekilde sana bu artı olarak, yani derler ya işte vergi verdiğin zaman sana işte yol, su, elektrik olarak geri dönecek diyorlar ya, bu sana aynen verim olarak geri dönecek.
Evet. Aynen.
Tamam mı güzel insan?
Ne verirsen onu alacaksın.
Evet ben bak şimdi buranın organik madde değeri çok güzel.
Bir şey vermeden almadın.
Bak gördün mü şunu?
Evet.
Çok güzel. Yani buradan sen şu dalın saçaklanmasında bak şu dal ne kadar genişlerse üstad, bir de güneşi de alıyor bu ocağın içi. Mükemmel bir şekilde sana <coughs> cevap verecek. Burada ben hizmet etmekten, AYSA Organik'i kullanmaktan çok mutluluk duyarım her şeyden.
Ben ilk geldiğimde bu dallar buradan aşağısı bomboştu.
Sen daha da güzel olacak.
Aşağısı bomboştu.
Bu gelecek yıllara daha da bak.
Bomboştu.
Şu anda neyi görüyorum biliyor musun? Recep Bey, Recep Kol kardeşim, arkadaşım. Daha sizinle tanışmadık öyle zannediyorum. Tanışmadan ürün veriyoruz işte gördüğünüz gibi. Burada ben sizin bu aldığınız ürün miktarından 3,5 ton diyor ya Ali Bey arkadaşım. Çok çok ileride ürün alacağınıza inanıyorum. Atmış olduğunuz o tavuk gübresi, hayvansal gübre veya yeşil gübreler size bu toprakta ne kadar hızlı çözüm sağladığı sürece size o kadar geri dönüşüm yapacak. Ama benim yapacak olduğunuz bu tür hayvansal gübrelerde haberim olsun. Fındık zurufunu kesinlikle yakmayın.
Ben onu harcamam. Yok.
He, yakmayın.
Onu yakmam. Onu yakmam.
Ben böyle çiftçilerle var ya işte dipten hocam ne verirsen üstten de onu alırsın.
Onu yakmam. Onu yak.
Biz de ufak bir regülatör görevi yapıyoruz. Tamam mı? Ayar iyi olacak.
İnşallah.
Hadi. Rabbim size bol kazançlar nasip etsin.
Teşekkür ederim size de.
Korkulacak bir durum yok. Ben Hendek bölgesindeyim. Size güzel haberleri buradan tüm Türkiye'ye de böyle yansıtmış olayım. Gün içerisinde yağan kar akşama yakın güneş vurarak herhalde döküldü. Eridi. Bayağı beyazlamıştı değil mi?
Bayağı bembeyazdı yerler ya, bembeyazdı.
Bembeyaz, evet.
Komple yerdi.
İnşallah diğer çiftçi arkadaşlar.
Ben sabah geldiğimde buralarda komple kar vardı ya.
Evet.
10 santime yakın kar vardı neredeyse.
Diğer çiftçi arkadaşlar da inşallah karalar bağlamaz. Ben hepimize hayırlı olsun bu çalışmalar, bu gözlemler diyorum. Akşamın 8.30'unda Ali Bey de geldi. Hem Ali Bey'in
Baksana şuradaki kara bakın. <laughs> Oradan pay biçin işte.
<laughs>
Oradaki kar hala duruyor yani.
evet, çadırlar üzerinde duruyor.
Erimiyor.
Evet arkadaşlar, dert edecek bir durum yok.
Toprakta olan kurumuş da orada olan duruyor.
Hepimize hayırlı olsun diyorum.